Ah!
Oh, oh, oh.
Yanından dolaş.
Bu direksiyon hiçbir şeye bağlı değil ki. Oyuncak dedim sana.
Bu yüzden emniyet kemeri de yok. Tamam, birkaç yumrukla hallederiz şimdi, merak etme.
Aa!
Au! Ah, top havuzu.
Aa, bebekler.
Au!
Nereye gittiler?
Ah!
Ben, bebekleri atma sana.
Bak, pencere var.
Dışarıda ninenin bahsettiği o toz tabancası var. Onu durdurmalıyız. Çabuk beni fırlat.
Hadi hop.
Wow!
Ah! Ah!
Aa, sen çok ağırsın. Evet, şimdi oldu.
Çocukların çatıya çıkması yasak ama madem bu kadar geldiniz, size bu şahane icadımı bizzat göstermezsem ayıp ederim. Ne tatlı değil mi? Affedersiniz, oyun oynayacak vaktim yok canlarım. Çünkü nine dünyayı iyileştirmeden önce yapması gereken birkaç işi daha kaldı. Anlaşıldı mı? Ve işim bittiğinde size... A, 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 a. Sizinle uğraşamam artık. Daha şehri dönüştürmem gerekiyor.
Oyun vakti bitti ben. O silahla ilgili bir şeyler yapmalıyız. Çabuk. Birinin uykusu gelmiş. Ve ben hangi uzaylının iyi geleceğini biliyorum. Aa, bebek güncelleme.
Güncelleme geliyor. Gwen, yardım et.
Ne yapacağım? Aa, sen çok küçüksün. Aa, tamam.
Ateşleme sekansı başlasın. Pekala dünya, artık kreşe dönüyorsun.
Nasıl çalıştığını bilmiyorum ama bu şeyi tersine çevirmeliyim.
Ne? Benim muhteşem makineme ne yaptın sen? Şehre doğru ateş etmeliydim. Ve tozum. Bunun rengi yanlış ne? Olamaz. <laughs>
Aa, güzel. Normale döndük işte.
Makineme ne yaptınız böyle?
Asıl olan senin yüzüne oldu. Yaşlandın.
Bu yaşta bir insana böyle cevap verilir mi hiç? Artık şakanın sonu geldi terbiyesizler. Ay sırtım! Ah! Gençleştirme tozumu bozdunuz.
Tabii ki. Şimdi iki kat fazla kırışıklığın var.
Eyvah, yandın.
Evet, bence hiç fena olmadı.
Her şeyi mahvettiniz sizi terbiyesiz çocuklar. Aa!
Bizi bebeğe dönüştürdün.
Bizi bebeğe dönüştürdün.
Ah sırtım,
İnanamıyorum. Seni
Bunu kabul edemem.
görürsünüz siz.
istemiyoruz.
Ah
Bunu nasıl yaparsın?
Evet, evet.
dizlerim.
Oldu bitti.
Oldu bitti.
Hayır. Yaşlı bir kadını nasıl tutuklarsınız?
Sonunda şu tantana bitti. Biraz uyuyalım.
Hapiste uyursunuz dedeler.
Dur, onlar yaşlandıysa...
Büyük baba Max'e ne oldu?
Zaten çok yaşlıydı. Geç kaldı. Toz olmuş gitmiş işte.
Ah, bu güzel. Çadırda iyice kestirmiş oldum. Çocuklar siz...
Büyük baba! Söz veriyorum büyük baba, bir daha seni hiç üzmeyeceğiz gerçekten.
Vay canına, ne kadar uslu oldunuz. Tamam, sizi nineye daha çok bırakayım.
Bir daha hiçbir şey yapmayacağız. Hiç fark etmez.
Tamam tamam. Hemen bebeklik yapma.